Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle benim Formula birde favori sürücüm olan Charles Leclerc'in hayat hikayesini konuşacağız. Hadi başlayalım. bin dokuz yüz doksan yedide doğan Charles Leclerc toplam üç kardeşli. Küçük kardeşinin adı Arthur'dur. Büyük kardeşinin adı ise Lorenzo'dur. Leclerc ortanca çocuktur yani. Leclerc'in babası Hervé bin dokuz yüz seksenlerde ve bin dokuz yüz doksanlarda Formula üçte yarıştı. Hervé, Leclerc'in iki bin on yedi Formula iki Bakü yarışında uzun metraj yarışını kazanmasından sadece dört gün önce öldü. Leclerc üç dili akıcı bir şekilde konuşabilmektedir. Bunlar Fransızca, İtalyanca ve İngilizce. Gelelim kariyerine. Leclerc iki bin beş yılında karting yarışları ile kariyerine başladı. iki bin beş, iki bin altı ve iki bin sekiz yıllarında Fransa PACA Şampiyonası'nı kazandı. iki bin on yedi Formula iki Şampiyonası'nda birinci olarak iki bin on sekiz Sauber Ferrari Formula bir takımında yer aldı. Takvimde yirmi bir yarışa katılan Leclerc on yarışta ilk onda yer aldı. beş yarışta finişi göremedi. Sezonu otuz dokuz puanla on üçüncü sırada tamamladı. Ferrari Leclerc'in yeteneğini fark edip iki bin on dokuz yılında Ferrari ile anlaştı. yirmi bir yarışta iki yüz altmış dört puanla dördüncü olan Leclerc, Sebastian Vettel'in önünde bir sıra önünde tamamladı. iki bin on dokuz Belçika Grand Prix'sinde ilk kariyer galibiyetini aldı. iki bin on dokuz sezonunda Paul Trophy'yi kazanan en geç sürücü oldu. Charles Leclerc şu ana kadar yedi galibiyet, iki hat-trick, bir Grand Slam, otuz dokuz podyum, yirmi altı pole pozisyon, dokuz en hızlı tur, bin üç yüz on dokuz puan aldı. Charles Leclerc şu an yirmi yedi yaşında. Sizce Charles Leclerc Ferrari'de şampiyon olabilir mi? Video bu kadardı arkadaşlar. Başka hangi pilotun ya da futbolcunun hayat hikayesini yapayım? Bir sonraki videoya dek görüşmek üzere. Hoşça kalın.